Aa, çocuklar siz de mi buradasınız? Nasılsınız? Ben bugün çok mutlu bir sabah uyandım. Çünkü tüm arkadaşlarım burada. Evet. Acaba kimin yanına gitsem? Kimin yanına gideyim? Kimin yanına gideyim? Evet. Yanımda bir arkadaşım. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Beni özledin mi? Unicorn'u özledin mi? Unicorn seni çok özledi, seni çok seviyor. Hayrola, niye oturuyorsun? Yorgun mu düştün? Kıyamam. Selamlar sana arkadaşım. Ben başka arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Görüşürüz. Haydi. Ağaç arkadaşımızın yanına gidelim. Bakın, bu benim dostum Ağaç. Ağaç benim en iyi, en yaşlı, en sadık dostum. Nasılsın Ağaç? Sana burada iyi bakıyorlar mı? Aa, bunu duyduğuma çok sevindim. Seninle pek görüşemiyorum. <clears throat> Çünkü ben bir yerlere gidiyorum ama ben seni hep çok özlüyorum. Nasıl gidiyor? Oyuncaklarımızla oynuyor musun hala? Ah eski günler ağaç kardeş. Ağaç kardeş, bu kadar yeter. Ben başka arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Bay bay. Kimi göreyim, kimi göreyim? Burada Keloğlan var.
Bak orada bir arkadaş sana doğru geliyor. Ona doğru git. Bak. Solda, solunda küçük bir çocuk. Ona doğru git.
Ama Keloğlan mı?
Git yanına. Gel beraber yanına gidelim.
Korkma, içinde abi var onun.
Gel.
Balon kocaman bak.
Abi gördün mü bak.
Bak orada.
Adın ne senin?
Gel fotoğraf çekelim sen gel. Adın ne senin? Söylesene abi.
Benim adım Unicorn.
Bak unicorn.
Tanışalım mı?
Kocaman merhaba ya.
Merhaba ya.
Merhaba. Adını öğrenebilir miyim?
Söyle oğlum.
Adını söyle.
Gökdeniz mi? Ne kadar tatlı bir ismin varmış. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Unicorn'u sevdin mi sen?
Sevdim. Fotoğraf.
Güzel olmuş mu unicorn? Bak buradaki her canlı benim arkadaşım. Keloğlan, Kamil, Hayri, hatta kediler bile. Seninle de arkadaş olalım mı?
Niye?
Neden?
Sen unicorn'u sevmiyor musun?
Ama ben çok üzülürüm. O zaman ben de sana
Bak işte.
Ne yapayım?
Kanatları var göklerinde. Ağlıyor bak.
barıştık mı?
Barış.
Kocaman bir tane eline bak. Eline bakalım nasıl
Fotoğraf çekelim.
Gel vedalaşalım seninle o zaman. Bir fotoğraf çekelim mi seninle?
Fotoğraf çekelim. İkimiz çekinelim. Ben de geleceğim yanına.
Ya anne de gitsin yanına.
Bak annen de gelecek.
İkimiz çekinelim hadi gel bak. Ay bak unicorn.
Bak arkadaşlarına göster.
Unicorn'un kanatlarını tutalım gel.
Evet.
Gel bak bana bakayım.
Bay bay yap unicorn hadi.
Bay bay Gökdeniz. Görüşmek üzere.
Bak kanatları var kesin.
Evet. Bir arkadaş daha edindim. Güne nasıl başladıysam öyle devam ediyor. Benim unuttuğum bir dostum vardı. Haydi onun yanına gidelim. Keloğlan ve onun sadık dostu Kara Kaçan. Bakın arkadaşlar, burada iki tane dostum var. Kara Kaçan, nasılsın görüşmeyeli? İyi misin? Sahibini üzüyor musun yoksa? Haylaz Kara Kaçan. Biraz Keloğlan'la konuşayım. Keloğlan, Keleşoğlan. Yine ne yaparsın buralarda? Annen nasıl?
Kel kafana yoğurt sürmeye devam ediyor mu? Kel kafandaki yaralar geçti mi Keloğlan? Canım Keloğlan, ben seni çok seviyorum. Hadi kameraya bir poz verelim. Arkadaşlarımıza bir poz verelim. Keloğlan, görüşürüz. Kara kaçan sen de. Haydi başka arkadaşlarımızın yanına gidelim. Kimi gördüm kimi? Hocam, Nasrettin hocam. Nasrettin hocam. Nasrettin hocam. Nasrettin hocam, ne yapıyorsunuz? Ne? Göle maya mı çalıyorsunuz? Hocam, göl maya tutmaz ki. Tabii, yıllardır söylüyoruz bunu sana. Nasılsın hocam? Hocam biliyor musun ben seni çok seviyorum. Ben senin fıkralarını da çok seviyorum. Olur da yoğurt tutarsa umarım biz de tadına bakarız. Görüşürüz hocam. Kimi gördüm kimi? Benim asabi sinirli Basri amcamı gördüm ben. Basri amca! Ben geldim unicorn. Nasılsın? Hala aksiliğin devam ediyor mu? Ha ha ha. Basri amca beni özledin mi? Doğruyu söyle. Çünkü ben Basri amcamı çok özledim. Basri amcamla da bir fotoğraf çekilelim o zaman. Haydi Basri amca, Allah'a emanet. Ben diğer arkadaşlarımla konuşacağım. Akıncığım, nasılsın? Görüşmeyeli. Hala ders çalışmaya devam ediyor musun? Güzel. Ders çalışmak çok önemli. Arkadaşlarımız da ders çalışsın değil mi Akın? Ne kadar güzel şeyler söylüyorsun. Akın. Peki ben Mert'i göremiyorum. Mert nerede? Mert. Mert. Mert'i bulamadık. Mert'i bulunca senin selamını ona söylerim, tamam mı Akın? Biz de biraz Hayri ile konuşalım.
Hayricim, nasılsın? İyi iyi, çok sevindim. Sen duyduğuma göre dün köfteyi fazla kaçırmışsın. <laughs> Ben seni çok özledim Hayri. Seni arkadaşlarım da çok seviyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Hayri'yi kim sevmez ki? Bizim sevecen dostumuz. Hem de çok tatlı. Hayri, başka bir şey demek ister misin bana? Ben gidiyorum. Ben de seni çok seviyorum. Görüşürüz. Haydi. Gidelim. Buldum. Mert'i buldum. Mert'i bulmuştum. Ama Mert'ten önce bir dostumu daha gördüm. Gargamel'i gördüm ben. Gargamel. Gargamel. Aramızda kalsın. Benim en sevmediğim dostlarımdan biri Gargamel. Ben Gargamel'i severim ama bazen şirinlere çok kötülük yapıyor. Öyle değil mi Gargamel? Aa evet, senden bahsediyorum. Sürekli bunlarla uğraşıyorsun, şirinlerle. Bunlarla uğraşıyorsun. Hep Şirin'e üzülüyor. Şirin baba üzülüyor. Neyse hadi. Seni bugünlük affediyorum. Bay bay sana da. Bakalım bakalım. Şirin babayla konuşalım. Şirin baba, nasılsın? Ben de iyiyim Şirin baba. Gargamel'e baş edebiliyor musun Gargamel'le? Haklısın Şirin baba. Önemli olan baş etmek değil, dostluktur. O zaman ben gidiyorum. Bay bay Şirin baba. Biraz da Şirine ile konuşayım. Şirine, Şirine. Nasılsın? Lüle lüle sarı saçlarınla. Ne de güzelsin bu sabah. Unicorn arkadaşın geldi. Merhaba. Hayat nasıl gidiyor? Güzel Şirin seni sinir ediyor öyle mi? Ben şimdi konuşurum onunla.
Bakımlı güzel Şirin. Ne yapıyorsun? Neden Şirine'yi üzüyorsun? Siz arkadaşsınız, bunu asla unutma. Ben seni de onu da bunu da şunu da çok seviyorum çünkü ben bir unicorn'um. Başka kimleri çok seviyorum biliyor musun? Arkadaşlarımı. <clears throat> Görüşürüz. Evet, Şirinlerle konuştuk, sohbet ettik. Hadi biraz oyuncağa binelim. Salın. Acaba patlar mıyız ha? <laughs> Sığabilir miyim arkadaşlar sizce? O zaman vazgeçtim. Belki sığamayız. Arkadaşlar, ben son kez bir arkadaşımla sizi daha tanıştırdıktan sonra sizlere veda edeceğim. Yanımda Azman var. Azman yanımda. Azman. Merhaba pisi pisi. Nasılsın? Hala kötülük yapmaya devam mı? Sen çok tatlı bir kedisin. Ama asla kötülük yapma, olur mu? Görüşürüz Azman. Merhaba. Nasılsın? Adın ne senin? Ebrar Elif. Ne kadar güzel bir isim var. Benim adım Unicorn. Senin adın ne? Ömer Asaf. Senin de ne güzel bir ismin varmış. Nasılsın Ömer Asaf? Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
Ne güzel. Bak, burada bir sürü arkadaşım var benim. Rafadan Tayfa, Kamil, Hayri, Gargamel, Nasrettin Hoca. Seninle de arkadaş olalım mı? O zaman gel tekrar el sıkışalım. Ben Ömer Asaf'ı çok sevdim. Ebrar Elif, seninle de arkadaş olabilir miyim? Buna çok memnun kaldım. Ebrar Elif, biliyor musun? Buradaki herkes benim arkadaşlarım. Sen de o arkadaşlarımdan birisin değil mi artık? Unicorn buna çok mutlu oldu. Ama biz şimdi gidiyoruz. Vedalaşalım mı? Bye bye.
Bay bay.
Resim çekelim mi beraber? Gelin yanıma.
Şuraya oradan da ben
Tam yanıma geçin. Unicorn'un yanına geçin.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlarım için yaparım bunları. Bay bay. Evet arkadaşlar, yorucu bir günün sonuna geldik. Arkadaşlarımla oyun oynadım, eğlendim. Şimdi ise eve gitme vakti. Sizleri seviyorum. Bay bay.